Değerli dostlar merhaba, nasılsınız? Bu videomuzda sizlere Ra, Bir'in Yasası malzemesinde yer alan önemli bir kavramdan, hasat teorisinden ve bu teoride sıkça geçen bir ifadeden hasata takılmak ne demek bundan bahsedeceğim. Bu konular ruhsal evrim ve bilinç yükselişiyle ilgilenenler için oldukça önemlidir. Korku frekansı yaymamak için tam olarak nedenliğinin çerçevesine hakim olmak istiyoruz. Öncelikle hasat teorisi nedir? Buna bakalım. Değerli dostlar, Ra bilgisine göre hasat, ruhların belirli bir bilinç seviyesine ulaştıklarında bir sonraki yoğunluğa yani boyuta geçmek için hazır hale geldikleri bir zaman dilimini ifade ediyor. İşte hangi zaman dilimindeyiz acaba? Şu an o zaman dilimindeyiz. Ra'nın öğretilerine göre bu süreç 25 bin yıllık döngülerle gerçekleşiyor ve bu döngülerin sonunda hasat zamanı geliyor. Bu hasat ruhsal evrimimizi tamamlayarak daha yüksek bir bilinç seviyesine geçip geçmeyeceğimizi belirleyen bir dönem. Eğer yeterli seviyeye ulaşırsak bir sonraki yoğunluk olan dördüncü yoğunluğa geçebiliriz. Burada yoğunluk olarak ifade edilen bizim önceki videolarda 5D dünya olarak ifade ettiğimiz, 4D, 5D boyut olarak ifade ettiğimiz kavramlar. Peki hasata takılmak ne anlama geliyor? Ra bilgilerine göre bir ruhun hasat sürecinde ilerleyememesi bir sonraki bilinç seviyesine geçememesi durumudur. Yani bu hasata takılmak olarak ifade ediliyor. Bu genellikle kişinin ruhsal gelişim açısından yeterince ileri gidememesi ve yeterince hizmet odaklı bir yaşam sürmemesi sonucunda ortaya çıkar. Yani eğer bir ruh sevgi ve ışık oranını yeterince artıramazsa bu bilinç geçişini gerçekleştiremez ve mevcut yoğunlukta kalır. Geçmiş videolarda biz bunu 3D Matrix dünya olarak işledik hatırlarsanız. Şimdi bu mevcut yoğunlukta kalması ruhun evrim sürecinde bir tür duraklama anlamına geliyor. Bakın burası da çok değerli. Ra'nın öğretilerine göre bu geçişi yapabilmek için en az %51 oranında başkalarına hizmet etmeye yönelik bir yaşam tarzı belirlemek gerekiyor. Bu kendimizi tamamen feda etmek anlamına gelmez. Kendi kul hakkımıza girmek anlamına da hiç gelmez. Bu insanlarla, varlıklarla bağlantımızı fark etmek ve onlara hizmet etmek, onlarla bağlı olduğumuzu anlayarak onlara hizmet etmek anlamına geliyor. Eğer bunu başarabilirsek bir sonraki yoğunluğa geçme şansımız artar diyor Ra materyali. Maharet güzeli görebilmektir, sevmenin sırrına erebilmektir. Cihan halim herkes bilsin ki en büyük ibadet sevebilmektir diyor Yunus Emre.
Değerli dostlar, son olarak Ra dünyanın şu anda büyük bir hasat sürecinin eşiğinde olduğunu belirtiyor. Bu süreçte başarılı olmayan ruhlar yeniden aynı yoğunlukta doğum döngüsüne, yani enkarnasyon döngüsüne devam edecekler diyor. Bu öğreti kişisel ve ruhsal gelişim üzerinden çalışmanın önemini vurguluyor bizlere. Kendi içsel yolculuğumuzda ilerleyebilmek, bir sonraki bilinç seviyesine geçiş yapabilmek için kendimizi sevgi, anlayış ve hizmete adamamız çok çok önemlidir. Biz gelmedik dava için, bizim işimiz sevda için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik diyor Yunus Emre. Değerli dostlar, unutmayın, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Hepimiz bir aradayız. Gezegenin bilinç yükselişine katkıda bulunan birçok ışık işçisi ve yıldız tohumu da bizimle. Daha önce de bizimleydi. Hem de Anadolu topraklarındaydı. Değerli dostlar, bugünkü videoyu ve bilgileri burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın, ihmal etmeyin diyorum. Videoları sıralı olarak sıraladım. Konular birbirini takip ediyor. Bir bilinç oluşturmak adına eğer şimdi izlemediyseniz daha önceki videolarımıza da göz atabilirsiniz. Sevgi ve saygıyla. Hoşça kalın.